Yazıyor. Allah kahretmesin. <laughs> Dedim Allah kahretmesin.
Kaç yaşında ilk milli oldun?
Futbolda.
Daha uyanamadım vallahi ya.
Yine tekrar bir yerlerde yolumuz kesişecek.
Biz seni zaten biz seni bırakır mıyız biz seni?
Üfleyeyim bari.
Hadi üfle aşkım. Mutluluklarım. Mutlulukları olsun. Büyük başarı.
Üfleyeyim bari.
Mutluluklar. Mutlulukları olsun. Büyük başarı.
Ses var şu an.
Ver müziği.
Bir dakika.
Ver müziği.
Bak sen Mike Tyson diyorsun değil mi? Bak bak yapabilir mi Mike?
Ver müziği. Abi, ne
bak bak tak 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 bak. Ne Mike'ı be? Mike kim ya? Bak bak tak tak tak. Bak bak.
Ver müziği Serkan.
Bak bak.
Ya ya.
Serko. Mike Tyson bu pozları gördü mü zaten hastımmış.
Tak, tak, tak.
Hastayım demiş, rapor almış.
Sebastian istiyoruz. Sebastian'ı ver bugün.
Ma- Hastayım rapor rapor yollamış biliyor musun?
Tak tak tak.
Sunday man. Kapış? Sunday man.
Allah ya. O ne demek lan?
O ne demek lan?
Oğlum işten anlarım diyorum, pazarcıyım diyorum. Pazarcı, Sunday man.
Lan. Allah, Allah bildiği gibi yapsın seni ya.
Ay.
Sunday man'miş. Lan gerizekalı herif.
Arkadaş çok ısrar etti abi.
Ay.
Ben de
Bu oyuncuya gamer yazan ünlü gibi oldu ya. Gerçekten berbat yani.
şey yapamadım. Citroen.
<laughs> Bu ben.
Efendim abi?
Abi bu yayınlarda ben ya. Citroen.
Yalnız boka basmışsın galiba.
Ban yemesinin nesi B on iki kaybı otuz bir çekmekten oluyor Elraen. <laughs> Abi sen diyorsun sürekli unutuyorum, ben de bunu yazdım vallahi özür dilerim, bir şey demezler diyorsun. Çıldıracağım abi ya. <laughs> Çıldıracağım yani. İki tane mesajı var herifin, biri B on iki kaybı otuz bir çekmekten oluyor deyip beni teklemiş ya. Abi sen diyorsun ya sürekli unutuyorum. Ben de bunu yazdım. Vallahi <laughs> özür dilerim. Gayet de normal onun için yani. Şimdi bu adam bunu bilgi olarak vermişse niye banlanıyor ki? Belki de harbiden aşırı fazla mastürbasyon yapmak B on iki eksikliğine sebep oluyordur. Bilimsellik desen var. Bir <laughs> kültür desen var. Her şey var. elli sekiz dolu elli sekiz.
Kabartma tozu pastayı ne kadar kabartır? Krema nasıl böyle güzel kokar? Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Pasta ve kekle ilgili her sorunun iyi bir cevabı var. Alıyorum çünkü Doktor Oetker.
Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным дельфином.
Vay be teyzemler.
Hiçbir zaman kontrolü kaybetmemeniz gerekiyor.
Ne oyunu bu?
Çünkü hayat kontrolü kaybetmeniz için elinden geleni yapacaktır.
Twelve seconds later.
Manitam eskidi biraz ama hala dolu makina. Bulutların üstünde Para atlıyorsun?
Hayır! Nereye
Alacaksın iki kurşun ya da diz. Vücudum zayıf ama kollarımda tüm olay. Mevzularda şiştim aynı get back Ludacris.
Hayır!
Masasına diz. Yes. Otomatik vites benz.
Yok yok yok, asla kaybetmedik kontrolü.
Gez, bütün tikileri
Ya alt F dört oynadım. Ben bu oyunun alt F dört olduğunu anlamadım çünkü hiç bu kadar ileri gelmedim. Yoksa alt F dördü oynadım.
Başaramadık abi.
İşte hayat Lan. Böyledir. Çabalarsın, çabalarsın.
Sadece ilk otuz saniyesini gördüm, evet.
Tam Ulaştım derken kaybedersin. Bu oyunu yedi ceddinin
Kalınlığına bak. Bunun üstünde ceviz bile kırabilirsin. Tabii ki ceviz derken ben nedir maksatımı anladın sen. Evet, cinsel şakaydı bu.
Espri yapmışımdır.
Ya sus ya, yeter ya.
Gidelim buradan, yeter ya.
Yani çığırından çıktı olaylar yani.
Gidiyorum ben ya.
Aa. Bu ne ya?
Bu işte busunuz.
Ne bu şiddet bu Celal be? Bak ben buna çok kızıyorum.
Hocam voleyi tam yatırabilseydim aslında yani. Metin abi içeriği sokacaktım ama olmadı.
Dikkat et de Metin abi sana bir şey sokmasın muayene ederken.
Chat sola yatırıyorsun. Ne demek?
Sigara var mı lan? Babam ne yapıyor? Alkol. E köyde havalar var. Oğlum amına
Demek dün gece beni aldattın.
Hayır.
Bana yalan söyleme Burak. Demin konuştuklarınızı duydum.
Ay bu çok kötü ya.
Tamam. Başka bir kadınla beraber oldum.
Bu çok çok kötü ya.
Ama buna aldatma denilemez. O ayrı, bu ayrı.
Ne diyorsun sen ya?
Eğer o kadınla birlikteyken bile seni düşünebiliyorsam bu nasıl aldatma olabilir ki?
Ya böyle bir şey var mı abi? <laughs> Böyle bir şey var mı ya? Bu izlediğimiz en saçma sahnelerden biri olabilir ya. Ve bizim şu an bunu izlerken şey falan mı dememiz bekleniyor? Ne büyük aşk ya falan işte. Haklı mı? Saçmalamayın ya. Ben... Ben öyle, <laughs> ben öyle mi dedim? Saçmalamayın. <laughs> Aklında o varmış sayılmaz. Sütten aynen. Aklında o olunca sütten oluyor. <laughs> O ayrı bu ayrı. <laughs> Ya abi çok kötü, biz cidden neler izlemişiz ya. Aşk dolu bir sahne. <laughs> Aynen.
Aa oğlum dayı senin orada ne işin var or- Lan.
Kadın doğru söylüyor ha. <laughs> Oha yazan. Dayı hayattan vipliymiş bu arada.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı.
Abo.
Efendim merhabalar.
Oğlum alfa çok alfa bir kadın değil mi ya? Ben bayılıyordum Aşk-ı Memnu izlemeyi.
En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünde. Hayal kırıklığı.
Efendim merhabalar.
Merhaba.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak.
Efendim?
Seç birini, fiziksel aldatmak mı duygusal aldatmak mı? İkisi de değil. Duygusal aldatmak nasıl oluyor? Sohbet muhabbet falan mı? Başka yayıncı izlerken seni düşündüm, aldatma olmaz mı? Olur tabii. <laughs> Ney? Hayır aşık, sana hayır sana aşık değilim, aşıkmış gibi yapıp yararlanıyor. Aa, bu berbat bir şey zaten.
Erkek olarak.
Neden?
Ee, C H P halkından çok e, şikayetim olduğu için benim akrabam Lütfü Savaş ama ben e, yine de şikayetçiyim kendinden, onun için.
Yeah.
Yani erkek gelmekle ne alakası şimdi onu anlamadım.
Yeah.
Yok. Erkek gelerek onlar dersini vermek için.
E, erkeksin zaten abi şu an.
Evet. Evet erkeğim. Şu anda erkeğim.
Emma Watson'ın numarasını buldum bakın.
Abo.
Şimdi açıyorum. Oha. Bye bye.
<laughs> Ben de küçükken Justin Bieber'la canlı yayın yaptığıma inandırılmıştım bir kere, biliyor musunuz? Çok çok üzücüydü ya. Ama meğersem aynı video tekrarlıyormuş. Çok masumdum. Aynı video tekrarlayıp duruyormuş böyle. Ben dedim ki aa Justin Bieber'la konuşuyorum falan diyordum. Ama çok küçüktüm. <laughs> Sonra dedim ki bu niye aynı hareketleri tekrarlıyor falan. Şöyle yapıp duruyordu. Konuşuyordu, tamam mı? Şöyle yapıyordu. Sesi gelmiyordu falan. <laughs> Şimdi yaz Justin'e döner belki. Ay aman Justin kim ya? Şimdi kim bakar ona Allah aşkına. Adı üstüne çocukluk yani.
Sensin aynen.
Bir şey yapmışsındır.
Ya koca Özde. Zaten gözümün dedem geliyor sana bakınca yüz hatlarımız çok benziyor.
Koca Özde.
Bir dur ne olur bir koca Özde. Bir kere de bir şey bir yorum yapma ya.
Koca Özde ne? Allah.
Dedem. Dedişkom. Ne rabiası?
Ay bu kız gerçekten mükemmel bir kız ya. Bayılıyorum ya. Cidden yani çok ilginç bir çağrı ya. O kadar komik ki.
Bir şey yapmışsındır.
Ya koca Özde. Zaten gözümün önüne dedem geliyor sana bakınca yüz hatlarımız çok benziyor. Bir dur ne olur bir koca Özde. Bir kere de bir şey bir yorum yapma ya.
Koca Özde ne? Allah için Bahar.
Dedem. Dedişkom.
Bir saldırıya mı uğradı?
Gençler sigarayı bırakın. Çok zararlı.
Çok ayıp bence.
İçirmeyin. Yoksa sikerim belanı ha yavşak.
Ayo, Captain Jack. Ayo, Captain Jack. Bring me back to the railroad track. Bring me back to the railroad track.
Ama bu direkt dolabına... Abla direkt dolaptan atarsa böyle... Böyle bir şey olur mu ya? Ben oradan sağ çıktığıma sevinirim. Dayıya ne oldu orada?
Hey, hey, baby let me see it. I just wanna eat it.
Abi hayata karşı ben.
See it.
Sana güzel haberlerim var.
Senden güzel duydun mu ben lan it?
Baba beni kırıyorsun. Oysa ben bu kadar yolu sana torununun müjdesini vermek için geldim.
İt müjde oldu kaldı en iyi.
Baba, bu şartlarda çocuğun ismini Abuzer koyamam.
Bir zahmet koyma zaten Abuzer ne?
Blok şeklinde parçalıyor her şeyi.
Aa.
Ve Çağrı çok
Düğmelere çok fazla bas, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var?
Bu ne ya?
Şöyle ki bu tarlaya bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bişini kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış. Bu tarlaya ekilen bişini kekere mekere de bozala bozbaşlı pis porsuk da danmış.
Lan sikerim kekere mekereni paramı geri ver.
Kekere mekere. Kekere mekereni.
Merhaba pisi Bizi. Çok tatlı. Ben de büyüyünce kedi olacağım.
Ya sen çok şeker.
Abla ya gerçekten mi böyle? Bir dakika, dur bir dakika abicim ya. Sen de bir alemsin. Bir dur ya. Vallahi ya sen de ben sana ne diyorum? Sen de şöyle bir duruşun olsun ya. Bir, bir dik dur şöyle bir duruşun olsun. Yani insanı da Erkeklerden soğutuyorsun.
Alfa.
Bir dik dur şöyle.
Oha abi.
Hanımefendi gerçekten mi bunu söylüyorsunuz?
Ben kuzunun yanındaydım. Orada iki tane adam gibi kırmızı bir şey.
Ben de diyor adam oturur.
Aynen. He, adam oturur belledim ben de. Ondan geldi kırmızı ora böyle dikiliyordu aynı adam gibi. Elleri var, kulakları var.
Daha önce böyle bir şeyle karşılaştınız mı?
Yok, hayır.
Neymiş?
İlk defa mı karşılaşıyorsunuz?
İlk defa bu an gördük, karşılaştık.
Ne yaptınız o esnada? Neler hissettin?
Korktum ben. Varamadım üstüne. Bu varmış üstüne, bu da korkmuş.
E neymiş peki? <laughs> Ya insanların dış görünüşlerine dalga geçmeyin için çok ayıp ya. Ne Hüseyin'i ya. <laughs> Saç, saçmalamayın ya.
Bu bildiğiniz süper kahraman filmlerinden değil, en iyisi bu kırmızı tayta sokuşturulmamdan öncesini anlatayım.
Bay Wilson, geçenlerde size ileri evre kanser teşhisi kondu.
Bununla savaşabiliriz.
Peki şimdi size seni iyileştirebiliriz ve çoğu insanın hayal bile edemeyeceği yetenekler verebiliriz desem.
İşin bittiğinde dönüşmüş hücrelerin her şeyi iyileştirecekler. Hala seni süper kahraman yaptığımızı sanıyorsun. Aslında süper köle yapıyoruz.
Bana ne yaptılarsa vücudum yenilmez hale geldi. Ama suratım... Oo. Halime bak. Ben süper müper değilim. Kahraman hiç değilim. Ama en azılı düşmanımın sevgilimin peşinde olduğunu öğrenince süper kahraman olma zamanım gelmişti. Müziği alayım.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Э, э, как там, травы назад, черный каскад. Вижу твой
Baran, ben de senden donate gelince dedim ki herhalde hazırladı videoyu. Bekliyorum hadi, çabuk ol.
Нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени.
Hiko Baba Landrop. Bir dakika, bu minik bir